Küçük hanımlar, küçük beyler, dersime hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir inşallah. Kıymetli öğrencilerim, altıncı sınıflar için konu anlatımlarına devam ediyoruz. Bu dersimizde ek, kök ve sözcük yapısı konusunu ele alacağız tüm detaylarıyla birlikte. Sonra bu videodan sonra bir etkinlik videosu gelecek. Bir de soru çözüm videosuyla bu konuyu iyice pekiştirmiş olacağız. Ücretsiz P D F yine açıklamalar kısmında yer alacak. Oradan dilediğin şekilde indirip kullanabilirsin konu tekrarı yapmak için. Haydi konumuza başlayalım. Sözcükte yapı, sözcüklerin nasıl oluştuğunu, nasıl yapıldığını, nasıl türetildiğini, parçaları, sözcüklere gelen eklerin çeşitlerini, kullanım amaçlarını inceleyen bir bilimdir. Sözcüğün yapısı esasında basit, türemiş, birleşik olarak üçe ayrılır ama sadece bununla ilgilenmez sözcükte yapı. Kökler, ekler, eklerin görevleri, çeşitleri vesaire. Zira Türkçe'de sözcükler köklerden ve eklerden meydana gelir. Yani iki ana parçamız var. Bunlardan birine kök, diğerine ek diyoruz. Dolayısıyla bizim öncelikle kök nedir, ek nedir, özellikleri nelerdir bunları öğrenmemiz gerekiyor. Kök dediğimiz şey bir sözcüğün kendisiyle bağlantılı, bak altını çizdiğim yere dikkat et. Kendisiyle bağlantılı, anlamlı, en küçük parçasıdır. Bir, kendisiyle bağlantılı olacak. Ne demek öğretmenim bu? Örneğin karşımda balıkçı diye bir kelime var, değil mi? Şimdi ben bu balıkçı kelimesinin en küçük parçasını bulacağım. Tutup bunun en küçük parçası bal dersem, evet bal kendi içinde anlamlı ama balıkçı kelimesiyle bal kelimesi arasında bir bağlantı var mıdır? Anlam bakımından birbirini çağrıştırıyor mu? Hayır öğretmenim. Bal başka şey, balıkçı başka şey. O zaman bu kelimenin kökü yani en küçük parçası bal olamaz. Arada bir bağlantı yok. Peki ne olabilir? Öğretmenim balık. Ha balık, balıkçı. Balıkçı balık satan kişiye denir. Ha o zaman bunun en küçük parçası olsa olsa balık olacak. Yani kendisiyle bağlantılı bu kısmı unutmayalım. En küçük parçayı bulacaksın ama kendisiyle bağlantılı ve kendi içinde anlamlı olacak. Örneğin sözcüğün kelimesinin en küçük parçası kendisiyle bağlantılı ve anlamlı söz. Geliyordu kelimesinin en küçük parçası ve kendisiyle bağlantılı gelmek. Bağlantılı kelimesi bağ, topluluğu kelimesi top. Öğretmenim bu ayağımızda sektirdiğimiz topla topluluk kelimesinin ne alakası var? Evet bir alakası yok ama top sözcüğünün bir anlamı da şudur. Kırtasiyeye gittiğiniz zaman duymuşsunuzdur. Mesela iki top kağıt istiyorum. Üç top kağıt istiyorum. Ha, top sözcüğünün bir de bir arada anlamı var. İşte topluluk da bir arada olan insanlar demektir. En küçük parçası bu bakımdan da toptur. Unutmayalım.
Atkısından kelimesinin kökü, en küçük parçası atmak. E öğretmenim atmakla atkının ne alakası var? Şu alakası var. Atmak deyince sadece bir şeyi fırlatmak gelmesin aklınıza. O atkı dediğimiz giysiyi boynumuza atarız değil mi şöyle? Hah, o bakımdan atmak en küçük parçasıdır. Dolayısıyla köküdür. Kökler iki bakımdan değerlendirilir. Bir, türlerine göre ki burası çok önemlidir. Çünkü kökler tür özelliği göstermek zorundadır. Yani ya isim kök olacaktır ya fiil kök olacaktır. Başka bir ihtimal yok. Bulduğunuz bir kök ya isimdir ya fiildir, unutmayın. E peki öğretmenim isim ne demek, fiil ne demek? İsim mekmak eki alamayan köklerdir. Örneğin at. E öğretmenim atmak oluyor. E tamam oluyor da ben buradaki attan, şu hayvan olan attan bahsediyorum. Ha o zaman bazı köklerin birden fazla anlamı var. Onları da anlamına göre değerlendireceğiz birazdan. Bel, göz, kan. Mesela kanmak diye bir kökümüz var. İnanmak anlamında değil mi? Ama buradaki kan şu damarlarımızda akan kandan bahsediyorum. Kül, o, pek, siz, sol, yol gibi kökler isim kökü örnektir. Mekmak getirebildiklerimiz ise gitmek, gelmek, okumak, bakmak, kırmak gibi. Bunları da fiil kök deriz. Hadi gelin şu cümleye bir bakalım. Geçen yıldan kalan kitapları bana vermişti. Sondan başlayalım. Vermişti. En küçük parça ver. Vermek diyebiliyorum. Demek ki bu fiil kök. Bana kelimesinin kökü ben. Ha, bazen köklerin ünlüsü değişiyor demek ki kalınca. Benmek diyemiyoruz. Demek ki bu isim kök. Kitapları en küçük parça kitap. Kitapmak diyemiyorum. İsim kök. Kalan, kalmak diyebiliyorum. Fiil kök. Kalmak. Geçen yıldan yılmak diyebiliyoruz aslında. Ama yılmak usanmak anlamındadır. Oysa buradaki yıldan derken sene. Yıl sene anlamında. Dolayısıyla isim kök. Geçen kökü geçmek. Fiil kök. E öğretmenim bir de vakit geç deriz hani. İşte burada işin içine sesteş, kökteş kökler giriyor. Onu birazdan anlatacağım. Kelimeyle bağlantısına çok dikkat edin. Bu geç ismi değildir. Geçmek fiilidir. Dolayısıyla fiil köktür. Unutmayalım. Gelelim şimdi anlamlarına göre köklere. Eş sesli kökler yani sesteş kökler, ortak kök ya da kökteş kök. Eş sesli kök nedir? Yazılışları aynı, anlamları farklı olabilen kökler. Mesela yaz. Geçen yaz Bodrum'a gittim. Söylediklerimi yaz. Farklı farklı değil mi? Yıl. Geçen yıl sınava girdim. Bunun hareketlerinden yıldım. Bak farklı anlamlara geliyor. Bin. Hadi ata binelim. Ya da bin lira parası var. Farklı anlamlara geldi. Kar. Elindeki kağıtları kardı. Ne güzel kar yağıyor. Değil mi? At. Biraz önce verdik örneği. Yat. Hadi biraz yatalım. Fiil. İşte babam yat almış. İsim.
Al, şu verdiğimi alsana, fiil. İşte yanakları al al olmuş kırmızı anlamında değil mi? Farklı cümlelerde farklı anlamlara gelebilen köklere biz eş sesli kök diyoruz. Bir de kökteş ortak kök vardır. Bu ne demektir? Bir anlamıyla isim, bir anlamıyla fiil olabilen, eylem olabilen ve bu isimle fiil arasında anlam ilgisi kurabildiğimiz köklerdir. Ne demek öğretmenim bu? Şu. Mesela at kökünü ele alalım. Babam ata biniyor da diyelim. Hayvan olan at yani isim. Elindekini yere attı diyelim. Ha, bu fiil. Peki şimdi soruyorum size. At ismi ile atmak eylemi birbirine benziyor mu? Asla benzemiyor. Ama damla kökünü ele alalım. Su damlası dersem isim olur. Su damlıyor dersem damlamak fiil olur. Su damlası, su damlıyor. Damla, damlamak. Bunlar birbirine biraz benziyor değil mi? Ya da sıva madde. O maddeyle yaptığın işin adı sıvamak. Sıva, sıvamak. Bağlantılı. Tat, tatmak. Güven, güvenmek. Ekşi, ekşimek. Yama, bez parçası. Onu dikme işine yamamak. Ha, hem isim hem fiil olabiliyor. Ama bu yeterli değil. O isimle fiil arasında bir de anlam ilgisi olması lazım. Unutmamalıyız. Anlam ilgisi yoksa eş sesli kök, anlam ilgisi varsa ortak kök diyoruz. Bu aynı zamanda işte isim mi fiil mi olduğunu da belirler. Mesela bu kitabı geçen yaz yazmıştım dediğimde bak yaz sesteş bir köktür. Geçen yaz derken bakın bu burada isim kök oldu. Yazmıştım derken bakın bu burada fiil kök oldu. Bu ekşi yemek dünden ekşimiş. Ekşi yemek derken ekşi ekşimek birbiriyle bağlantılı isim fiil, bu ortak köktür. Ekşi yemek derken bak bu burada isim oldu. Dün ekşimiş dediğimizde ise fiil oldu. Dolayısıyla bu eş sesli ve kökteş ortak köklere isim fiil olma bakımından da cümleye göre, kullanıldığı yere göre dikkat etmemiz lazım. Peki ek nedir? Sözcük türetmeye yarayan, eklendiği sözcüğün anlamını, türünü değiştiren ya da sözcüklerin görevlerini gösteren dil bilgisi parçalarına biz ek deriz. Örneğin Türk kelimesinden yeni bir kelime türeteceğim. Türkçe eke başvurdum. Sonra ona bir görev yükleyeceğim. Mesela tamlayan olsun isteyeceğim. Türkçenin diyerek bir ek daha ekledim. Gördüğünüz gibi Türkçe'de ekler köklerden sonra gelir. Köke bitişik yazılır. Ve ekler genellikle tek heceden oluşur. Peki ekler kaça ayrılır? Çekim ekleri, yapım ekleri. Çekim ekleri, bak bunu lastikten hatırla. Lastik gibi çek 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 bırak, eski haline gelir. Yani eklendiği sözcüğün anlamında, türünde, tür deyince aklımıza isimler, fiiller gelsin. Yapısında hiçbir değişiklik yapmayan, sadece sözcüklerin cümledeki görevini belirleyen, onları özne yapan, nesne yapan, tamlama kuran eklere Yani sözcükleri işletebildiğimiz eklere işletme ekleri yani çekim ekleri diyoruz. Bak şimdi. Kitap, kitabı. E konu hala kitap. Yeni bir kelime ortaya çıkmadı. Demek ki bu çekim eki. Gezmek fiilini ele alalım. Geziyor. E konumuz hala gezmek. Konu değişmedi. Demek ki çekim eki. Ortaya yeni bir kelime çıkmadı bak. Baş. Başım ağrıyor. İşte bunu başta tut. Başta. Hala baş, konu baş değişmedi. Çekim eki. Görmek fiilini ele alalım. Gördü, o gördü. Hala konu aynı. Çekim eki. Peki yapım eki nedir? Yapım. Bak buradan hatırla. Bir şeyler yapıyoruz. Ne yapıyoruz? Yeni bir sözcük oluşturuyoruz. Yeni bir kelime meydana getiriyoruz. Dilimizde zaten bir kelime var. O kelimeye yapım eki ekleyerek başka bir kelime oluşturuyoruz. E dolayısıyla sözcüğün anlamını değiştiriyoruz. Zaman zaman türünü de değiştiririz. İsimleri fiil yaparız mesela. Fiilleri isim yaparız. Ve yapım ekleri eklendiği kökü gövdeye dönüştürür ve onu türemiş yapılı yapar. Konunun sonuna doğru zaten basit türemiş birleşiğe zaten bakacağız. Bak şimdi. Dilimizde kitap diye bir sözcük var. Ben buna bir ek ekledim, kitapçı. Ne oldu? Kitabı satan kişi. Bak anlam değişti. Gezmek diye bir fiil vardı. Gezgin. O seyyah değil mi? Bambaşka bir anlam kazandı. Baş diye bir kelime vardı dilimizde. Başlamak diyorum bak. Yeni bir kelime. Görmek diye bir fiil vardı. Görgü kuralları diyorum mesela. Bak yepyeni bir kelime oluştu. Dolayısıyla biz bunlara yapım eki diyeceğiz. Şimdi bir sözcük birden fazla yapım eki veya çekim eki alabilir. Örneğin göz kelimesine bakalım. Gözlükçü olmuş. Öğretmenim göz, gözlük yeni bir kelime, gözlükçü bir başka yeni kelime. Demek ki bu kelime birden fazla yapım eki aldı. Yağmak fiili, yağış isim oldu. Sonra yağışlı dedik, bunu sıfat yaptık. Birden fazla yapım eki aldı. Ev sözcüğüne bakalım. Evim, benim evim. Ev değişmedi. Hala evden bahsediyorum. Çekim eki. Evimde, e, hala çekim eki. Demek ki birden fazla çekim eki aldı. Sokak, sokaklar. Öğretmenim sayısını çoğalttık. Yeni bir kelime oluşmadı. Sokakların tamlayan olarak kullandık. Yeni bir kelime oluşmadı. Birden fazla çekim eki aldı. E sözcükler yapım ve çekim eklerini bir arada da alabilir. Bu durumda kural şudur ama. Önce yapım eki, sonra çekim eki gelir. Elbette istisnaları var ama genel kuralımız budur. Örneğin göz, gözlük yeni bir kelime oluşturdum. Gözlükçü bir yeni kelime daha oluşturdum. Bunlar yapım eki. Gözlükçünün derken konumuz hala gözlükçü. Bak çekim eki. Sonra geldi. Yağmak, yağış yapım eki. Yağışlı bir yapım eki daha. Yağışlıdır. Konumuz hala yağışlı, çekim eki. Önce yapım, sonra çekim eki gelir. Kuralımız budur, unutmayalım. Peki yapım ekleri ne yapar? Yapım ekleri İsimden yeni bir isim türetebilir. İşte bu sız, cı, daş, lık, lı, li, cıl, cil gibi ekler. Mesela su, susuz, Türk, Türkçe, şeker, şekerlik, ben, bencil, kum, kumsal, hava, havalı, isimden isim türeten yapım ekleri. E sen zaten bir ekin yapım eki olduğunu tespit edebiliyorsan sonrası çok basit. Kuralımız belli. Neydin, ne oldun? Neydin, ne oldun? Kural her zaman budur yapım eklerinde. Şöyle ki Türk isimdi, Türkçe yine isim. Demek ki bu ek isimden isim yapan yapım ekidir. Yani yapım eklerini ezberlemenize gerek yok. Yapım eki olduğunu tespit et, kelimeye sor. Kardeşim sen neydin, ne oldun? İsimdin, hala isimsen. Demek ki oradaki yapım eki isimden isim yapan yapım ekidir. Eğer isimken fiil yapıyorsa ona isimden fiil yapan yapım eki denir. Mesela taş isimdir, taşlamak fiil. Geç isimdir, gecikmek fiil. Yaş isimdir, yaşarmak fiil. Fıs, yansıma isimdir, fısıldamak fiil. Önem isimdir, önemsemek fiil. Şurada bir yapım eki daha var, doğru. Ön, önem, değil mi? İsimden isim yapmış. Sonra isimden fiil yapan yapım eki almış. Tür, türemek, ince, incelmek, mor, morarmak gibi isimden fiil yapıyorsa demek ki o yapım eki isimden fiil yapan yapım ekidir diyeceğiz. Bazıları fiilden isim yapar. Örneğin sevmek, çalışmak, yazmak, okumak, yatmak, düşünmek, giymek. Bak şimdi sevgi isim oldu. Çalışkan isim oldu. Yazar isim oldu. Okur isim oldu. Yatak, düşünce, giyecek. Bak bunların hepsi isim oldu. Demek ki bu yapım ekleri fiilden isim yapan yapım ekidir. Bazıları ise fiilden fiil türetir. Örneğin gitmek fiil, gidermek fiil. Görmek fiil, görünmek fiil. Sevmek fiil, sevilmek. Kaçmak, kaçırmak. Görmek, görüşmek. Uzamak, uzatmak. Bilmek, bildirmek gibi fiilden fiil de türetebilirler. Unutma. Peki gelelim çekim eklerine. Çekim ekleri lastik gibi çek çek bırak eski haline gelir demiştik ya. Sözcüğün anlamını değiştirmez, türünü değiştirmez, ismi fiil yapmaz mesela, yapısını değiştirmez, basiti türemiş yapmaz vesaire. Sadece sözcüklerin cümlede kullanımını sağlar. E sözcükler de isimler ve fiiller olarak ikiye ayrılmıştı. İşte çekim ekleri isimlere ve fiillere gelir. İsimlere gelenler çoğul ekleri, hal ekleri, ilgi durumu eki yani tamlayan eki, iyelik ekleri, ilgi zamiri ve ek eylemdir. Fiil çekim ekleri ise olumsuzluk, kip ekleri, şahıs ekleri ve ek eylemdir. Fiil çekim ekleri sizin müfredatınızda yok ama ben yine de konuyu tam anlayabilmeniz için, ilerleyen sınıflarda zorlanmamanız için bu konuyu da burada anlatacağım. Sen de üzerine düşeni yapmayı unutma. Şimdi çoğul ekiyle başlayalım. Lerler ekidir. Eklendiği tekil isimleri çoğul yapar. Ev tekil, evler çoğul. Masa tekil, masalar çoğul. Ama her zaman çoğul anlamı katmaz. Bazen değişik anlamlarda katabilir. Örneğin çocuğum ateşler içinde yanıyor derken abartma. Saat üç sıralarında geldi, sıralarında yaklaşıklık anlamı.
Bu topraklar nice Yunuslar gördü. Benzerlik Yunus gibi. Osmanlılar, Oğuzlar, Karahanlılar, o soydan gelenler, soy, sülale anlamı. Balkanlar, Toroslar, Alpler, Balkan bölgesi, Toros bölgesi değil mi? Bölge anlamı kattı. Yarın Ayşelere gidiyoruz. Fatmalar bugün bize gelecek. Ayşegil, Fatmagil aile anlamı katmış olur. Ki bu ler eki bazen bazen fiillere de eklenir. Şahıs eki, kişi eki olarak da kullanılır. Şöyle ki sınava girdiler mi? Girmek, bak bu bir fiil. Girdiler, onlar girdiler, onlar anlamını taşıyan bir şahıs eki, kişi ekidir bu burada artık. Sor bakalım sınava hazırlandılar mı? Hazırlanmak bir fiildir. Bak dikkat et, onlar sınava hazırlandılar mı? Onlar üçüncü çoğul şahıs eki olarak kullanılmış oldu. Peki çok önemlidir, unutma. Ler lar eki bazen çoğul özel isimlere gelir. Özel isimlere geldiği zaman kesme işaretiyle ayrılmaz. Bunu niye söylüyorum? Çünkü çekim ekleri özel isme geldiği zaman özel isimlerden böyle kesme işaretiyle ayırırız değil mi? Mesela Türk özel isimdir. Türk'ün diyelim, şuraya yazayım yanlış oldu. Türk, ün diyelim, ün eki ayrılır. Ama Türkler dersek ler eki ayrılmıyor. Dikkat! Bu topraklar nice Yunuslar gördü. Osmanlılar, Oğuzlar, Karahanlılar, Balkanlar, Toroslar, Alpler, Fatmalar, Ayşeler, ler ekini kesinlikle özel isimlerden ayırmıyoruz. Çok dikkat. Peki gelelim hal eklerine, yani durum ekleri. Nedir? Yalın hal ekimiz yok. Belirtme hali i, yönelme hali diğer adı yaklaşma hali e, bulunma hali yani kalma hali d, ayrılma hali yani çıkma hali den ekidir. Tabi bu ekler ünlü ve ünsüz uyumuna göre değişir. Mesela i eki I olur, U olur, Ü olur. E eki A olur, D eki D olur, T olur, T olur. Den eki den olur, dan olur, ten olur, tan olur. Yalın hal demek sözcüğün hiç ek almaması demek değildir. Eğer bir kelime hiç ek almamışsa mesela ev, evet o yalın haldedir ama yalın hal demek hal eki almamış demektir. Dolayısıyla evler, ler bir hal eki değil. Evsiz, sızsız bir hal eki değil. Evim, ım, im bir hal eki değil. Dolayısıyla bu sözcüklerin hepsi yalın haldedir. Ama sen evi belirtiyorsan, evi, evi çok beğendim diye belirtiyorsun bak. Belirtme hali. Eve yöneliyorsun bak. Yönelme hali. Evde bulunuyorsun bak. Bulunma hali. Evden ayrılıyorsun bak. Ayrılma hali, çıkma hali. Bunu ev sözcüğüyle kafanızda kodlayın. Ev, evler, yalın hal. Evi belirtiyorum. Eve yöneliyorum. Evde oturuyorum, bulunuyorum. Evden çıkıyorum, çıkma. Bu şekilde bu ekleri aklınızda tutabilirsiniz. Bir de şu i ekini iyelik eki olan i ile karıştırmayalım. Mesela ev sözcüğünü şöyle kullanalım.
Evi gerçekten çok güzelmiş. Onun evi gerçekten çok güzelmiş. Bu bu şekilde kullanılırsa, onun sözcüğüne uyum sağlarsa o iyelik eki olur. Ama evi yeni temizledik diyelim. Onun evi yeni temizledik. Olmadı. Olmuyorsa belirtme hali ekidir. Onun sözcüğünü kullan. Uyum sağlarsa iyelik, sağlamazsa hal eki olur. Unutma. Peki gelelim tamlayan eki yani ilgi durumu hali ekine. Genellikle belirtili isim tamlamalarında ilk sözcüğün aldığı ın, in, un, ün ekidir. Bu ek eğer tamlamayı ben ya da biz zamiriyle kurarsak ım, im şeklinde de kullanılabilir. Hadi tamlamalara bakalım. Kapının kolu belirtili ad tamlaması, ilk sözcüğün aldığı ek tamlayan eki, ilgi hali eki. Suyun sesi belirtili ad tamlaması, ilk sözcüğün aldığı ek ın, in tamlayan eki. Okulun duvarı un, in eki tamlayan eki. Dedik ya ben ya da biz zamirini kullanarak tamlama kurabiliriz. Benim evim, bizim yolumuz, bunlar da belirtme hali eki. Şuradaki ım, imler tamlayan eki yani ilgi durumu eki olacak. Çok dikkat. İyelik ekleri, aitlik, sahiplik ekleri bir varlığın kime veya neye ait olduğunu belirten eklerdir. Bir varlık kime ya da neye ait olur? Bana, sana, ona, bize, size, onlara. Yani bir sözcüğün başına benim, senin, onun, bizim, sizin, onların sözcüğünü getirebiliyorsan o sözcük iyelik eki almış demektir. Örneğin evim benim evim, konuşman senin konuşman, yürümesi onun yürümesi, düşüncemiz bizim düşüncemiz, kararınız sizin kararınız, dersleri onların dersleri. Bak başına tamlayan eki almış zamirleri getirebiliyorsam o sözcük tamlanan eki, ki tamlanan ekidir diğer adı iyelik ekinin, iyelik eki, sahiplik eki, aitlik eki almış demektir. Peki gelelim ilgi zamiri olan ki'ye. Bu nedir? Belirtili ad tamlamalarında benim evim belirtili ad tamlaması. Tamlananın yerini tutan ki ekidir. Benim evim yerine benimki dersin. Bak ki ev sözcüğünün yerine gelir. Onun arabası yerine kısaca onunki dersin. Araba sözcüğünün yerine ki eki gelir. Dikkat, buna ilgi zamiri diyoruz. Gelelim fiillere gelen çekim eklerine. Olumsuzluk eki M M A ekidir. Bazı kitaplarda yapım eki olarak da verilebiliyor bu ek ama çekim eki olarak öğrenmenizde yarar var. Eylemin gerçekleşmediğini ya da gerçekleşmeyeceğini anlatan bir ektir. Bu ek bazen mı, mi, mu, mü'ye dönüşür. Bunu soru ekiyle karıştırmayın sakın. Geldin mi, gittin mi? O soru ekidir. Dikkat. Şimdi şu cümlelere bir bakalım. Evden erken çıkmayı unutma sakın. Öğretmenim burada iki tane M M A var. Bunlardan hangisi olumsuzluk eki acaba? Bir bakalım. Hangisinde olumsuzluk anlamı var? Evden erken çıkmayı unutma. Unut deseydi eylem gerçekleşiyordu. Unutma gerçekleşmiyor. Demek ki bu olumsuzluk eki.
Evet, evden erken çıkmayı, çıkmayı var mı bir olumsuzluk? Yok öğretmenim. Bu olumsuzluk eki değildir. Bunu sekizinci sınıfta göreceksiniz. Bu bir yapım ekidir. İsim fiil ekidir. Sizin bebek konuşmaya başlamadı mı hala? Başlamadı mı? Başladı olumlu, başlamadı olumsuz. Demek ki bu M M A olumsuzluk eki. Sizin bebek konuşmaya, konuşmaya var mı bir olumsuzluk? Yok öğretmenim. Demek ki bu yapım ekidir. Yani olumsuzluk eki anlamı taşımayan M M A görürseniz o olumsuzluk eki değil, yapım eki olan M M A ekidir. Unutmayın. Peki gelelim kip eklerine. Fiillere gelerek bunları yedinci sınıfta göreceksiniz. Fiillere gelerek fiillerin ne zaman yapıldığını ya da hangi duyguyla yapıldığını gösteren eklerdir. Eylem ne zaman yapılır? Geçmişte yapılmış olabilir. Mesela gitmek fiilini ele alalım. O gitti. O gitmiş. Eylem şimdi yapılabilir. O gidiyor. Eylem gelecekte yapılabilir. O gidecek. Eylem sürekli yapılıyordur. O gider. Hiç yapılmıyordur. O gitmez. Eylemin yapılma zamanını gösteren çekim ekleri. Eylemin hangi duyguyla yapıldığını gösteren ekler. Mesela sen git ya da o gitsin eki yoktur. Ben gideyim, gideyim E A. Ben gitsem S S A. Ben gitmeliyim melimalı. Gereklilik, şart, istek ve emir kipi, bunları da dilek tasarlama kipleri diyoruz. Zamanı verenlere ise haber kipi denir. Dediğim gibi bunları yedinci sınıfta göreceksiniz. Peki gelelim şahıs eklerine. Yine yedinci sınıfın bir konusudur ama şimdiden öğrenmekte yarar var. Eylemin kim tarafından yapıldığını gösteren eklerdir. Şimdi gördüm. Bu eylemi kim yaptı? Ben. Ben anlamını taşıyan ek hangisidir? Gördüm. Ben gördüm. Şuradaki M şahıs ekidir. Sen bilirsin. Şahıs ekidir. O geziyor. Ha, üçüncü tekil şahısta şahıs eki kullanılmaz. Biz yürüyelim. Siz anlayacaksınız. Onlar yaşamalılar. İşte şu sondaki ek ben, sen, o, biz, siz, onlar anlamını taşıyan eklere biz şahıs eki, kişi eki diyoruz. Gelelim sözcüğün yapısına. E öğretmenim ek eylem demiştiniz, onu anlatmayacak mısınız? O konuya hiç girmek istemiyorum. Zira yedinci sınıfın konusudur ve biraz ağır bir konudur. Detaylı bir konudur. Oraya hiç girmeyelim istiyorum. Onu yedinci sınıfa bırakalım. yedinci sınıf videolarında zaten ek eylem videosunu çekeceğim. Şimdi gelelim sözcüğün yapısına. Basit, türemiş, birleşik. Sözcüğün yapısı üçe ayrılır. İster isim, ister sıfat olsun fark etmiyor. Ya basittir, ya türemiştir, ya birleşiktir. Peki basit yapı ne demektir? Kelime kök durumunda olacak ya da sadece çekim eki alacak. Türemiş yapı ne demektir? Kelime yapım eki alacak. Bir tane alması yeterli midir öğretmenim? Yeterlidir. Bir tane yeterli. İki tane de alabilir, üç tane de alabilir ama bir tane yapım eki varsa o artık türemiş yapılıdır. Örneğin kahramanın yüreğinde korkuya yer yoktur. Şimdi bir düşünelim. Yok, yoktur. Yeni bir kelime oluştu mu?
Farklı bir kelime? Hayır. Bu çekim ekidir. Demek ki bu sözcüğün yapısı basittir. Yer zaten kök durumunda basit. Korkuya, hadi biraz düşünelim. Kökü korkmak fiilidir. Korkmaktan korku olmuş, isim olmuş. Ha, bir kelime fiilden isim oluyorsa, isimden fiil oluyorsa, yani türü değişiyorsa orada yapım eki var demektir. Ha, burada yapım eki olduğuna göre sonraki eklere bakmama gerek yok. Türemiş diyorum. Yüreğinde. Hadi bir düşünelim. Yürek, yüreği, onun yüreği. Öğretmenim bu iyelik eki. Nerede? Yüreğinde bulunma hali eki. Ha, burada yapım eki yok. Dolayısıyla bu basittir. Kahramanın, hemen düşünelim. Kökü kahraman. Kahramanın, bu tamlayan eki. Yani çekim eki. Yeni bir kelime oluşturmadı. Dolayısıyla basit. Gelin şu örneğe bakalım. Haftalık dergiler bizde pek tanınmıyor. Hadi bakalım. Tanınmıyor. Kökü nedir? Düşün bakalım. Öğretmenim tanımaktır. Tanımak, tanınmak. Şurada bir yapım eki gördüm. Fiilden fiil türetmiş. Sonrası olumsuzluk ve kip eki ama önemli değil. Bir tane yapım ekini gördüm, türemiş. Pek kök durumunda basit. Biz de, biz de yeni bir kelime oluşturmadı. Bu çekim ekidir. Basit. Dergiler. Ha, bu kelime nereden geliyor? Çok enteresan. Dermekten gelir. Dermek, toplamak. Bir şeyi dermek, bir araya getirmek. E, dergi de sayfaların bir araya geldiği bir şey, değil mi? E, dolayısıyla burada yapım eki var. Dergi. Sonra çekim eki almış, önemli değil. Türemiş diyeceğiz. Hafta, haftalık, lık. Evet, burada bir yapım eki var. Dolayısıyla türemiş. Hayatta en erdemli huy kitap okumaktır. Sevgili öğrencilerim, mak mek gördüğünüz bütün kelimeleri lütfen türemiş deyin. Mak mek eki her zaman yapım ekidir, unutmayın. Sonrasında başka ekler almış, hiç önemli değil. Mek mak görüyorsanız o kelime türemiş yapılıdır. Kitap kök durumunda basit. Huy kök durumunda basit. Erdem, erdemli. Bak ne yaptık? Yapım eki ekledik. Türemiş. En kök durumunda basit. Hayat, hayatta. Yeni bir kelime yok. Bu hal ekidir. Dolayısıyla basit. Peki gelen haberlere bakılırsa durum fena değil. Değil kök durumunda basit. Fena kök durumunda basit. Durum, durmak, durum. Yeni bir kelime oluştu öğretmenim. Türemiş. Bakılırsa bakmak, bakılmak. Evet, yeni bir kelime oluştu. Türemiş. Haber, haberler, haberlere. Yeni bir kelime oluşmadı. Gelenekler çekim eki basit. Gelmek, gelen, gelen, gelen. Evet, bunu sekizinci sınıfta öğreneceksiniz. Bu bir eylemsi ekidir. Dolayısıyla türemiş yapmış oldu. Peki gelelim birleşik yapılı kelimelere. Eğer sen iki tane sözcüğü yan yana getirip yeni bir kavramı karşılıyorsan karşında birleşik sözcük vardır. Örneğin köpek başka bir kelime, balık başka bir kelime, köpek balığı dedim, yepyeni bir kelime oluşturdum. Birleşik yapılı. Yayın başka, ev başka, yayın evi dedim, yeni bir kelime oluşturdum.
İmam başka, bayılmak başka. İmam bayıldı dedim, yeni bir kelime oluştu. Kayıp başka, olmak başka, kayboldu dedim, yeni bir kelime oluştu. Gitmek başka, durmak başka, gide durdu, gide duruyor dedim, yeni bir kelime oluşturdum. Dolayısıyla buna da birleşik yapı diyeceğiz. Evet sevgili öğrencilerim, teşekkür ediyorum buraya kadar izlediğiniz ve dahi destekleriniz için. En güzel liseler sizlerin olsun. Gözlerinizden öpüyorum. Hoşça kalın.